Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Atamın mavi deniz gözleri
parlıyor ufuklarda.
Göklerde dalgalanır şanlı bayrağım.
Tarihi bu gururdan.
Bir ulusun tarihini değiştiren bu destan
bizlere mirastır Cumhuriyet atamdan. Göklerde dalgalanır şanlı bayrağım.
Tarihi bu gururdan.
Bir ulusun talihini değiştiren bu destan
bizlere mirastır Cumhuriyet atamdan.
Cumhuriyet, Cumhuriyet, erdi yüz şeref yaşına. Haydi sen de durma, şimdi kutla bugünü hakkıyla.
Davullarla zurnalarla ilan olsun cihana.
Cumhuriyettir adı erdi yüz şeref yaşına.
Türk'ün en büyük bayramı Cumhuriyet ışığında yürüyoruz yarınlara umutla, ulusça.
Davullarla zurnalarla ilan olsun cihana.
Cumhuriyettir adı erdi yüz şeref yaşına.
Türk'ün en büyük bayramı Cumhuriyet ışığında yürüyoruz yarınlara umutla, ulusça. Cumhuriyet, Cumhuriyet, erdi yüz şeref yaşına.
Cumhuriyetimizin 10. en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Cumhuriyet, Cumhuriyet, erdi yüz şeref yaşına.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız ve Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.